Merhaba arkadaşlar, kadife boydan bir elbise kesiyoruz. Öncelikle kumaşımı hav yönüne ayarlayıp kolumu keseceğim. Kol boyumuz 30 santim. Bileğimiz 13 santim. Kol düşüklüğü 8 santim. Ve pazımız 27 santim. 27 ikiye bölüyoruz. 13,5 santim. Kolevimi çiziyorum. Pratik kesim yapıyoruz. Kumaşımızın hav yönüne dikkat ediyoruz. Aşağı doğru yatay olması lazım. Öteki türlü hav yönüne bakmazsak renk yapar kadife her zaman. Buna dikkat edelim. Birleştirmelerimizi yapıyoruz. Kolumuz bilekten büzgülü olacak. Bir sonraki videomuz dikim aşamaları anlatılacak. Evet. Kiloş eteğimizi kesiyoruz arkadaşlar. Yine kumaşın hav yönünü düzeltiyoruz. Kumaşımızı 4'e katlıyoruz ve verev katlıyoruz. 14 santim belimizi buluyoruz. Beli bulduktan sonra aşağı inişlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. 21 santim geliyor. Sivri yerinden bulduğumuz 14 santim ölçtüğümüz zaman 21 santim geliyor. Belimizi bulduk. Belden aşağıya da etek boyumuz 27 santim arkadaşlar. 27 santim dönüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde küloş eteğimiz çıkmış oluyor. Kesiyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar kontrol ediyoruz. 14 santim ve 27 santim. Açtığımız zaman belimizde 28 santim yapıyor arkadaşlar. Sıra geldi üst bedenimize. 5 santim yaka açıklığı, 3 santim, 2 santim düşüklüğü, 8 santim omuz, 3 santim düşüklük arkadaşlar. Omuzdan aşağıya 19 santim belimiz. Bel çevresi 57 santim bölü 4 yapıyoruz arkadaşlar. 14 santim artı 2 santim dikiş payı 16 santim arkadaşlar.
Kolevim 12 santim olacak. Dönüyorum kolevimi. 12 santim olacak arkadaşlar. Ve birleştiriyorum. 3 yaş kız çocuğu için kadife boydan bir elbise arkadaşlar. Bu arada benim elbisemin kolevi 12 santim, kolum 16 santim arkadaşlar. Neden 16 santim? Çünkü kol omuzdan büzgülü olacak. Kesiyoruz. Evet, arkayı ayırıyorum. Arkayı ayırıyorum. Omuzda büzgü var, onu gösterdim. Önü düzeltiyorum. 5 santim yaka düşüklüğü arkadaşlar. Elbisemizin önü robalı olacak. Şimdi robasını keseceğim. 8 santim omuzumu ikiye bölüyorum. Yani 4 santim. 4'ten 2'ye, 8'i 2'ye bölüyorum. 4 bir tarafa, 4 bir tarafa veriyorum. Omuzdan aşağıya 13 santim iniyorum arkadaşlar. Ve önden 8 santim veriyorum. Ön robamı çıkartmış oluyorum. Oraya isterseniz kendi kumaşından 4 santimlik bir parçayı büzüp koyun, isterseniz güpür koyun. Sizin tercihiniz. Ben oraya kendi kumaşından büzgü yapacağım. Onu ekleyeceğim. O yüzden kestim. Araya koyacağım. Daha şık olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Sıra geldi. Büzeceğim. Araya koyacağım parçayı kesmeye. Kumaşımın kenarını düzeltiyorum. 4 santimden çiziyorum arkadaşlar. Overlock olacak. Her iki tarafı da. Bana 3 santim kalacak. Gayet yeterli. Boyu önemli değil. Boyu istediğiniz kadar uzunlukta yapın. Fazlası kesilip atılacak zaten. Ben uzun yaptım. Büzdüğüm zaman fazlasını kesip atmak için. O araya yerleştireceğim arkadaşlar. Parçalarım kiloş etek, arka, kol, büzülecek parça ve ön robalarım, ön parçası.